Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Her yıl temettü dağıtan 10 şirket ve güncel bilançoları. Herkese selamlar. Sizlere bu içeriğimde geçmiş 5 senede olduğu gibi önümüzdeki 5 sene içerisinde de temettü dağıtma olasılığı en yüksek hisselerin son çeyrek bilançolarını aktaracağım. Burada yer alan her yıl temettü veren hisseler son çeyrekte yüksek karlılıklar açıklamaları nedeniyle yatırımcılarını bir hayli mutlu etmişlerdir. Borsaya yatırım yapma amacınız temettü emekli ise şirketlerinizin her çeyrekte açıklamış oldukları bilançoları incelemek zorundasınız. Bilançosunda bozulma gördüğünüz şirketlerde hızlı aksiyonlar alarak daha iyi bilanço açıklayan temettü verimli yüksek şirketlere yönelmeniz temettü gelirinizin aksamaması için önemlidir. Borsamızda çok ciddi karlılıklar açıklayan ve doğru yönetilen şirket sayısı maalesef az. Bu nedenle de temettü emekli amacıyla şirket seçerken daha dikkatli olunması gerektiği akıldan çıkmamalıdır. Ben burada sizlere şirketlerin güncel bilançolarını elimden geldiğince aktarmaya devam ediyorum. Ülkemizde her insanın mutlaka temettü emekliliğini amaç edinmesi gerekiyor. Çünkü 65 yaşına kadar adeta köle gibi çalışıp sonunda 1500 TL emekli maaşına mahkum edilip rezil bir hayat sürmek istemiyorsanız temettü emeklisi olmak tek çıkış noktanız olacaktır. Temettü emekliliği de sanılan gibi çok zorlu bir süreç değildir. 10 sene boyunca bilançosuna ve yönetim kadrosuna güvendiğiniz şirketlere birikimlerinizi fiyat hareketlerine bakmadan aktarırsanız 65 yaşına kadar çalışıp alacak olduğunuz 1500 TL'den çok daha iyi bir geliri temettü yani kar payı dağıtan şirketlerden elde edebilirsiniz. Her yıl temettü veren hisseler ve bilançoları ile ilgili kapsamlı bilgilendirmeye geçmeden önce siz değerli takipçilerimin kanalıma abone olup bu önemli videoyu beğenmesini rica edeceğim. Destekleriniz çok önemli. Şimdiden teşekkürler. Finansal özgürlük ve temettü emekliliği amacı ile güncel olarak yatırım gerçekleştirmiş olduğunuz şirketleri yorumlarda belirtebilirsiniz. Ayrıca kazandığınız yıllık temettü miktarına da yer verirseniz bu yolda ilerleyen yatırımcılara ilham kaynağı olmuş olursunuz. İşte detaylar. Her yıl temettü veren hisseler listesinin ilk sırasına Ereğli'yi koyuyoruz. Açıklamış olduğu müthiş bilanço, temettü emeklisi olmak amacıyla yatırım gerçekleştiren kişileri bir hayli mesetti. Son 10 yıldır ara vermeden temettü dağıtan şirket için aracı kurumlar 30 TL hedef fiyat dahi verdi. Şirket son çeyrekte %760 artışla 5 milyar TL net kar ve %124 büyüme ile 18 milyar TL satış geliri elde etti. 2.80 milyar TL döviz açık borcuna sahip şirketin net borcu bulunmuyor ve kasasında 1.84 milyar TL nakdi bulunmakta. Temettü verimliliği 8.38 olan şirketin öz sermaye karlılığı %27, yıllık net kar marjı ise %23'tür. Son 5 yılda karının %95'ini yatırımcısıyla paylaşan Ereğli, %19 ihracat oranına ve son bir senede %18 öz kaynak artışı gerçekleştirdi. Hissedeki yabancı yatırımcı oranı %59.
Borsamızın favori şirketlerinden bir tanesi olan İskenderun Demir Çelik, yüksek temettü verimliliğine sahip her yıl temettü veren hisseler listesinde ikinci sırada yer alıyor. Çinli demir çelik üreticilerinin üretim kapasitelerini ciddi bir şekilde düşürmesi nedeniyle İsdemir kaliteli bir bilanço açıkladı. İskenderun Demir Çelik için açıklanan son bilançoda %659 artışla 3 milyar TL net kar ve %143 büyüme ile 10.50 milyar TL satış geliri elde edildiği belirtildi. 5.66 milyar TL döviz fazla pozisyonu bulunan şirketin net borcu geçen seneye göre %100 oranında azalarak 4.4 milyon TL seviyesine kadar geriledi. Sadece %5 halka açık oranına sahip olan İsdemir ise temettü verimliliği 7.94, öz sermaye karlılığı ise %29. Yıllık net kar marjı %25 gibi uzun vadeli yatırımda istenilen seviyelerde. Son 5 yılda karının %100'ünü yatırımcısıyla paylaşan şirket %18'i ihracat oranına ve %18 öz kaynak artışına sahip. Hissedeki güncel yabancı yatırımcı oranı %13. Her yıl temettü veren hisseler listesinin 3. sırasında yer alan Ford, benim uzun vadede en fazla güvendiğim şirketlerin başında geliyor. Elektrikli araç üretimine odaklanması ve ciddi üretim kapasitesine sahip olması uzun vadede elde tutmam için en haklı gerekçelerim arasında yer alıyor. Şirket son çeyrekte %39 artışla 1.89 milyar TL net kar ve %41 büyüme ile 19 milyar TL satış geliri elde etti. 5.39 milyar TL döviz açık pozisyonu bulunan şirketin net borcu bulunmuyor ve kasasında 375 milyon TL nakdi bulunmakta. Son 5 yılda karının %77'sini yatırımcısıyla paylaşan Ford, %76 gibi ciddi bir ihracat oranına sahip. Şirket son bir senede öz kaynaklarında %6 oranda bir artış yaşadı. %18'i halka açık olan şirketin temettü verimliliği 4.86, öz sermaye karlılığı %96, yıllık net kar marjı ise %10 bandında. Hissedeki güncel yabancı oranı %68. Beklentilerin yüksek olduğu her yıl temettü veren hisseler listesinde 4. sırada yer alan Şişecam, müthiş bir bilanço açıklamasına rağmen istenilen performansı gösteremeyen şirketlerden biri konumunda. Şirket 10 yıldır ara vermeden temettü dağıtıyor. Şişecam için açıklanan bilançoda şirketin %36 artışla 1.35 milyar TL net kar ve %42 büyüme ile 8.24 milyar TL satış geliri bulunmakta. 9 milyar TL döviz fazla pozisyona sahip olan şirket net borcunu geçen yıla göre %47 azaltarak 3.8 milyar TL seviyesine kadar düşürmeye başardı. Son 5 yılda karının %25'ini yatırımcısıyla paylaşan şirketin %42 ihracat oranı ve son bir sene içerisinde %19 öz kaynak artışı bulunmakta. %49'u halka açık olan şirketin öz sermaye karlılığı %19, yıllık net kar marjı ise %17'dir. Hissedeki yabancı oranı %30 bandında.
Son dönemde müthiş bir yükseliş gerçekleştiren Tofaş ise her yıl temettü veren hisseler listesinde 5. sırada yer alıyor. Yüksek temettü verimliliğe dikkat çeken Tofaş, uzun vadeli yatırımcıların portföylerine ilk ekledikleri hisse olarak ön plana çıkıyor. Son çeyrekte %14 artışla 580 milyon TL net kar açıklandı. Satış gelirleri ise %18 azalarak 5.59 milyar TL seviyesine geriledi. 2.76 milyar TL döviz açık pozisyonu bulunan şirketin borcu geçen yıla göre %28 artarak 4 milyar TL seviyesine yükseldi. Son 5 yıllık karının %62'sini yatırımcısıyla paylaşan şirket %50 ihracat oranına sahip ve son bir senede %5 oranda öz kaynak artışı yaşadı. %24'ü halka açık olan Tofaş hissesinin temettü verimliliği 4.71, öz sermaye karlılığı %63, yıllık net kar marjı ise %9'dur. Hissedeki yabancı oranı %62. Son 10 yıldır her yıl temettü veren hisseler arasında yer alan Coca-Cola listenin 6. sırasında yer alıyor. Temettü verimliliği düşük olsa da hızlı bir büyüme gerçekleştirmesi uzun vadeci yatırımcıları cezbetmektedir. Hisse son bir senede %82 oranda değer kazandı. Coca-Cola hisse için son açılan bilançoda %10 artışla 915 milyon TL net kar ve %37 büyüme ile 6.79 milyar TL satış geliri elde edildi. 465 milyon TL döviz açık pozisyonu bulunan şirketin net borcu geçen yıla göre %12 artarak 1.7 milyar TL seviyesine yükseldi. Son 5 yılda karının %49'unu yatırımcısıyla paylaşan şirket %59'u ihracat oranına ve %5.8 oranında öz kaynak artışına sahip. %25 halka açık olan şirketin temettü verimliliği sadece 2.6, öz sermaye karlılığı %21, yıllık net kar marjı ise %10 oldu. Hissedeki güncel yabancı yatırımcı oranı %86. Elektrikli araç şarj istasyonu üretmeye odaklanan Enerjisa her yıl temettü veren hisseler listesinin 7. sırasında yer alıyor. Uzun vadeci yatırımcıların ilk tercihlerinden olan hissede temettü verimliliği oldukça iyi ve son çeyrekte gayet güzel bir bilanço açıklandı. 2021 3. çeyreğinde 534 milyon TL net kar ve %45 büyüme ile 8.39 milyar TL satış geliri elde edildi. 2.62 milyar TL döviz fazla pozisyonu bulunan şirketin net borcu geçen seneye göre %2 azalarak 10 milyar TL'ye düştü. Şirket bu dönemde 7 milyon TL de finansman geliri elde etti. Son 5 yılda karının %45'ini yatırımcısıyla paylaşan Enerjisa şirketinin %20'si halka açık. 7.3 gibi yüksek bir temettü verimine sahip olan şirketin öz sermaye karlılığı %16. Yıllık net kar marjı ise %5 bandında. Hissedeki yabancı yatırımcı oranı %68. Son 5 senenin en iyi net karını açıklayan Tekfen Holding her yıl temettü veren hisseler listesinde 8. sırada yer alıyor. %48'i halka açık olan hisse son bir senede %14'lük bir yükseliş gerçekleştirdi. Tekfen hissenin güncel temettü verimliliği ise 6.21 gibi yüksek bir seviyede. Şirket için son açıklanan bilançoda 463 milyon TL net kar ve %34 büyüme ile 3.60 milyar TL satış geliri elde edildi. 273 milyon TL döviz fazla pozisyon bulunan şirket bu dönemde 221 milyon TL finansman geliri elde etti. Şirketin net borcu bulunmuyor ve kasasında 1.13 milyar TL nakdi bulunmakta.
Son 5 senede karının %26'sını yatırımcısıyla paylaşan şirket %48 ihracat oranına sahip ve son bir senede öz kaynaklarında %20 artış yaşadı. Tekfen Holding'in öz sermaye karlılığı %15, yıllık net kar marjı ise %7'dir. Hissedeki güncel yabancı yatırımcı oranı %22. Benim de uzun vadeli portföyümde yer alan Vestel Beyaz Eşya her yıl temettü veren hisseler arasında 9. sırada yer alıyor. Yüksek temettü verimine sahip olması özellikle temettü emekliliğini amaç edinen yatırımcılar tarafından tercih edilmesini kolaylaştırmıştır. Şirket son çeyrekte %23 azalışla 278 milyon TL net kar ve %55 büyüme ile 3.92 milyar TL satış geliri elde etti. 1.70 milyar TL döviz açık pozisyonu bulunan şirketin net borcu geçen seneye göre %4 artarak 1.2 milyar TL seviyesine yükseldi. Son 5 yılda karının %65'ini yatırımcısına dağıtan şirket %76 ihracat oranına ve son bir senede %3.7 öz kaynak artışına sahip oldu. %13 halka açık olan hissenin temettü verimliliği 6.96, öz sermaye karlılığı %56, yıllık net kar marjı ise %12'dir. Hissedeki güncel yabancı oranı %11. Her yıl temettü veren hisseler listesinde 10. sırada yer alan İsmen, hacmin arttığı yani borsaya ilginin daha fazla olduğu dönemlerden sonra ciddi karlılıklar yazmıştır. Şu anda borsada hacimlerin artmasından dolayı gelecek bilançoda şirketten müthiş bir karlılık açıklanması beklenmekte. Bu nedenle hissede son dönemde yükseliş gözükmekte. Son çeyrekte %5 azalışla 245 milyon TL net kar ve %19 büyüme ile 24 milyar TL satış geliri elde edildi. 68 milyon TL döviz fazla pozisyon bulunan şirketin net borcu bulunmuyor ve kasasında 1.28 milyar TL nakdi bulunmakta. Şirket bu çeyrekte 30 milyon TL finansman geliri elde etmiş. Son 5 yılda karının %60'ını yatırımcısıyla paylaşan şirket son dönemde öz kaynaklarını %15 oranda artırmaya başardı. Temettü verimliliği 5.17 olan şirketin öz sermaye karlılığı %61, yıllık net kar marjı ise sadece %1. Hissedeki güncel yabancı oranı %31 oldu. Her yıl temettü veren hisseler listesinde yer alan bazı şirketler düşük temettü verimliliklerinden dolayı benim radarıma giremedi. Temettü emekliliği ve finansal özgürlük amacıyla borsaya yatırım gerçekleştiriyorsanız %5'in altında temettü verimliliğine sahip şirketleri tercih etmemelisiniz. Benim burada en beğendiğim şirketler Ereğli, İsdemir ve Vesbe hisseleri oldu. Ford ve Tofaş da tercih edilebilir. Şişecam'ın çok güzel bilanço açıklamasına rağmen halen bu seviyelerde neden baskılandığını bir türlü anlayamadım. Uzun vadeli şirket seçerken her yıl satışların ve net karın artmasına ve mümkünse şirketin döviz fazla pozisyona sahip olmasına ve herhangi bir net borca sahip olmamasına dikkat ediniz. Bu dört kalem uzun vadeli yolculuğunuzda şirket ile ilgili size önemli ipuçları verecektir. Böylelikle 10 adet her yıl temettü veren hisseler ve bilanço detaylarıyla ilgili bilgilendirmede bulundum. Sizlerin de bu hisseler ile ilgili yorumlarınızı bekliyorum. İçeriğimi beğenmeyi unutmayınız. Söylediklerim kesinlikle bir yatırım tavsiyesi niteliği taşımamaktadır. Bu tarz hizmetler almak istiyorsanız SPK'nın onay vermiş olduğu kurumlardan destek talep edebilirsiniz.